Neler var?
Geçimlerimiz abi çalış çalış bir karış. Bir şey yok yani.
Evet abi.
Boşuna işte karın tokluğuna çalışıyoruz abi. Yani garibanlık delikanlının belini büktü derler ya. Gerçekten o şeydeyiz yani artık. Diyecek bir şey yok. Artık gerçekten diyecek bir şey yok. Ha bu işte hükümetti falandı filandı değil abi. Ondan sonra gerçekten yani artık şuradan elli kişiyi çevir, kırk dokuzu zaten geçinemiyor. Geçinemiyor abi.
Peki bu problemlerin hükümet falan değil dedin ya. Kim sorumlusu abi? Yani kimi, neyi değiştirmemiz gerekiyor?
Abi hükümetin içindeki hükümetin içindeki tamam mı, hainleri bizim ilk önce değiştirmemiz gerekiyor. Bizi yiyen ondan sonra içindeki hainlerdir yani. Yoksa abi ben zannetmiyorum yani hükümetten şey alakası olduğunu zannetmiyorum.
Peki sen sıradan bir vatandaşsın. Sen M İ T müsteşarı değilsin.
Tabii tabii. Değiliz be abi, nereden olacağız?
Ha, sen bunu biliyorsun da ülkeyi yöneten insanlar bunu bilmiyor mu? Ya da hükümeti yöneten insanlar o hükümetin içerisinde sorunlar olduğunu, hainler olduğunu bilmiyorlar mı?
Abi onlar da biliyordur da. Biliyordur abi, illa biliyorlardır.
E niye müdahale etmiyorlar o zaman?
Bilmiyorum artık abi, onlar da ona şeyler yani.
Yani bir, bir fikrim vardır illaki bununla ilgili. Söylemekten mi çekiniyorsun?
Yo abi niye ben ben hiçbir şeyden çekinmem. De ne bileyim yani abi, onlar bizden daha iyi biliyorlardır. Yani biz şimdi A partisi B partisi değil burada. Şimdi biz burada mesela senden tartışıyoruz ama orada televizyonun karşısında çıkan ondan sonra başkanlarımız, vekillerimiz bizden sonra her türlü yemeğini yiyor, kahvesini içiyor, çayını içiyor.
Can ciğer, kuzu sarması.
Tabii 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 abi. Ya biz ne oluyor?
Aynen.
Biz tartıştığımızdan kalıyoruz yani.